Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eee böyle kopyalamayı nasıl yapacağımızı göstereceğim. Şimdi
Ben öğrettim.
ayarlara girip arkadaşlar, buraya aşağı girip içerik üretişine girip bunu açıyoruz arkadaşlar. Sonra şimdi böyle yapacaksak, yani böyleyse şöyle yapacağız. Şimdi buradan bu bunu şey yapıp arkadaşlar, fark etmez bilgisayar, telefon, artık tablet. Sonra buraya gelip arkadaşlar şey yapıp fill koordinat, sonra da bu, buraya kendini şey yapıyoruz. Sonra da iyice yazıyoruz. Ve böyleyse gösterdiğim gibi dur, kırayım. Ama yerde istiyorsunuz arkadaşlar, burayı kırıp koordinatını alıp, ama çok da abartmayın. Görünür halde hale olsun. Yani buraya gelip fill e, boşluk, bir daha bunu şey yapıyoruz. Şimdi iyice ve böyle oluyor. Hadi bay bay. Sizi seviyorum ve görüşürüz.